Hepinize merhaba arkadaşlar. Y kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla Yeni sizlerleyiz. Yalı çapkının yeni bölümünde bizleri neler bekliyor? Biriten başına gelen bela büyümede mahalle işi tatlıyı bağlara düşünmekteyiz. Çünkü Efe de bir o kadar zengin ve güçlü korumalara sahip bir karakter. Ferit'in Seyran işinden soğutmak için elinden gelin yapsa da Seyran vazgeçmek bilmeyecek. Ama ilerleyen bölümlerde Seyran ekibinin gerçek niyetini öğrenince mankenlik işinden geri çekilecektir. Pelin'in oynadığı oyun sayesinde Ferit Pelin yine Pelin'e gidecektir. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.